Selamlar herkese. Bugün sizlerle şarkı çalışma teknikleri üzerinde tartışacağız. Bunları size anlatmaya çalışacağım. Şimdi bugün aslında şunu yapacağız. Ben iki tane parça seçtim. Bu parçaları dinleyeceğim. Ve bu parçaların içinde hangi akorlar var? Nasıl kullanılıyor? Nerelerde neler geliyor? Bunları nasıl dinleyerek bulabilirim? Bunu çözümlemeye çalışacağım. Siz de bu videoyu izlerken kendi parçalarınızla ilgili, kendi seçtiğiniz parçalarda bunları uygulayabilirsiniz. Yaptığım şeyleri dikkatli izleyip siz de yapabilirsiniz. Yavaştan başlayalım. İlk seçtiğim parça, bu parçayı ben yakın zamanda bir arkadaşımdan duydum. Fikri Karayel'in Trenler adlı bir parçası. Çok güzel bir parça. Beraber çözümleyelim. Bakalım neler geliyormuş, neler gidiyormuş. Bir dinleyelim parçayı ilk önce.
Artık geri döner mi bilmem, bilmem. Trenler almış rayını giden.
Burada dokuzlu akorlarla bir piyano eşliği var.
Artık durak bulur mu bilmem. Trenler küsmüşse rüzgarı delen, pişmanlık neden her zaman geç gelen tren. Çocuk gibi kahraman ve kadın gibi hep giden.
Yükselecek şimdi.
Kaldığım yerler çok uzak sana artık gülüşlerin yabancı artık bana. Bomboş vagonlar, kırık camlar, bavullar, kara trenlerim sana. Kaldığım yerler çok uzak sana artık gülüşlerin yabancı artık bana. Bomboş vagonlar, kırık camlar, bavullar, kara trenlerim sana.
Evet. Böyle bir parça. Şimdi başta şöyle geliyor. Şimdi beni tanıyanlar bilir. Ben 9'lu akorları zaten çok severim. Aslında burada bir mi'ye fa diyez ekleyerek bir 9'lu akor elde etmiş. Artık nasıldı? Artık geri döner mi bilmem. Burada bir do majör geliyor. Sonra tekrar buradan la minöre geçiyor. Bilmem la 9. Trenler almış başını giden. Tekrar mi minör 9'a dönüyor. Artık durak bulur mu bilmem. Burada do majöre çıkıyor. La minöre iniyor. Trenler küsmüşse rüzgarı delen. Aslında mi minör 9'la böyle bir esrarengiz bir hava katmaya çalışmış. Yani tabii ki siz mi minörle de yapabilirsiniz bunu. Trenler küsmüşse rüzgarı delen. Mi minörle de yapabilirsiniz ama mi 9 biraz daha esrarengiz bir hava katmak için burada güzel bir akor. Sonra burada şu geliyor. Pişmanlık neden her zaman. Burada bir la 7 bastı. Sol sesi ekleniyor şurada. Bir daha alıyorum burayı. Pişmanlık neden? Do majör geldi. Her zaman geç gelen la 9 tren. Do majör. Çocuk gibi kahraman la 7. Kadın gibi hep giden la, tekrar mi minör 9'a döndü. Burada artık zaten şarkı patlıyor, nakarat kısmı.
Hiç oraya çıkmayacağım. Yavaş bir şekilde buraya da bakalım. Kaldığım yerler çok uzak. Burada bunun Fikri'nin yaptığı şey aslında şu parmağı Si'den Do'ya çekmek. Kaldığım yerler çok uzak. Sana artık gülüşlerin, bu gülüşlerinde tekrar La 7'ye dönüyor. Yabancı artık bana. Bomboş vagonlar, kırık camlar. Şurada bu sefer bir Re sesimiz var altta. Re akorunu basıyor. Tabii ki şimdi siz bunu karışık gelebilir. Bunları evet yani profesyonel olarak yapmamız gerekiyor şarkıları çalarken ama tabii ki bunu böyle de çalabilirim. Kaldığım yerler çok... Do majör geldi. Sana artık gülüşlerim. La minör geldi. Yabancı artık bana. Yani ama aslında şöyle bir şey var burada. Kaldığım yerler çok uzak, sana artık gülüşlerin yabancı artık bana. Bomboş vagonlar, kırık camlar, bavullar, kara trenlerim sana. Şimdi buraya kadar geldi. Şimdi birinci nakarat bitti. Birinci nakaratın peşine bir solo geldi buraya. O solo galiba sanıyorum şöyle bir şeydi. Evet. Tabii benim perdem yetersiz olduğu için ben bir kalınlığını alacağım. Nasıldı? Evet. Yok. Sonra tekrar burası bittikten sonra kaldığım Yerler çok uzak sana artık gülüşlerin yabancı artık bana. Şimdi arkadaşlar şunu asla unutmayın. Her parça evet onu yazmış olabilir, onu çalmış olabilir ama sizin size hissettirdiği şeylere göre siz bunu farklı bir şekilde çalabilirsiniz. Yani ben koca parçayı şöyle çalabilirim aslında. Pişmanlık neden her zaman, ya da bir tanesi çıkar. Pişmanlık neden her zaman geç gelen tren gibi çalabilir. Şimdi bu şarkıda ben şu ritmi kullanıyorum. İşte Ahmet çıkar, Mehmet çıkar der ki ben öyle yapmıyorum. 3 aşağı 5 yukarı, işte şöyle oluyor, böyle oluyor. Şimdi benim ritmim bu. Ben kafamdan şunu geçiriyorum. Ta, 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 ta. Yani vurduk. Ta, t, ta, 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 ta. Burada şunu yapmış oluyoruz. 2 aşağı, pardon, bir aşağı, bir nefes, ta, ta, 2 aşağı devamında. Sonra 3 yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Yani 3 aşağı, 3 yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı şeklinde bir ritim var burada. Ta, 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 ta. Ama birinci vuruştan önce bir nefes alırsanız o sizin işinizi daha da kolaylaştırır. Ta, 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 ta. Evet. Şimdi bu böyle. Bu şarkımız böyle. Anlamışızdır büyük ihtimal. Kullandığımız ritimler La 9. Şu şekilde de basabilirsiniz. Şurada fa diyez var. Ama bu şarkı için şu biraz daha uygun. Bunu bastık. Peşine ne var? La minör 7 var. Normal la minör ve küçük parmağımızla burada sol notasına dokunuyoruz. Ve la minör 7 oluyor. Buradan sonra ne var? Do majör var. Ama do majörü şöyle şu şekilde de basabiliyor. Şu alta re'yi koyarak ya da sol. Başka da bir şey yok aslında. 3 akorlu. Şahane bir parça. Evet, şimdi diğer parçamıza geçelim. Bu parça eski bir parça. Çok güzel bir parça. İlk önce bir dinleyelim. Bunu tabii ki coverlamış Kaan Öztürk. Kaan Öztürk parçayı çok güzel coverlamış. Daha net olduğu için bu kayıttan dinleyeceğim. Yoksa tabii ki Ajda Pekkan'dan dinlemek daha iyi. Ama net bir şekilde sesleri duyabilmemiz açısından bu kayıt daha iyi. Hadi bir başlayalım. Bir gidelim.
Yağmurlu bir gündü, tıpkı bugün gibi. Kaybetmiştim seni, taştı gözyaşım, karıştı yağmura. Bensizdin yıllarca, sen neyi aradın? Sevgiyi buldun mu, yabancı kollarda mutlu oldun mu?
Ben de sözleri açayım bir yandan.
Sensiz yıllarda yaşadım sanma. Sensiz yıllarda unutmadım seni. Sensiz yıllarda belki arada sorarsın diye alınmadım.
Gerçekten çok da tatlı okumuş parçayı.
Ra ra ri ra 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 ra. Ra ra ri ra ri ra ra. Bir gündü kaybetmiş.
Aynı şekilde geliyor herhalde.
Neyi aradın?
Evet, aynı şey geliyor.
Mutlu sensiz yıllarda unutmadım seni.
Farklı bir şey var mı diye bakıyorum dinlemediğim.
Sensiz yıllarda. Yağmurlu bir gündü, tıpkı bugün gibi. Kaybetmiştim seni, taştı gözyaşım, karıştı yağmura.
Evet.
Unutmadım
Aa, çok güzel. Şimdi parçayı çok farklı bir şekilde işlemiş aslında. Yani evet, parça böyle ama yaptığı soundlar biraz daha yani hani aşka dair şeyler daha fazla anlatan bir parça yapmış Kaan Öztürk. Şimdi arkadaşlar burada ses olarak da Kaan Öztürk'ün sesi kalın. Şöyle bir şey var. Şimdi bir gidelim bakalım tekrar.
bugün gibi.
Ben de orada çözümlemeye çalışayım.
Yağmurlu bir gündü, tıpkı bugün gibi. Kaybetmiştim seni, taştı gözyaşım, karıştı yağmura. Bensizdin yıllarca, sen neyi aradın? Sevgiyi buldun mu? Yabancı kollarda mutlu oldun mu? Sensiz yıllarda.
Tamam. Evet, şimdi buraya kadar şöyle geldi. Tonumuz mi minör. Tabi bunu buradan da basabilirsiniz. Şimdi şöyle şu şekilde. Yağmurlu bir gündü. Burada la minöre çıktı. Bir daha alıyorum. Yağmurlu bir gündü. Buradan ne yaptı? Re majöre indi. Tıpkı bugün gibi sol majöre çıktı. Do majöre indi. Kaybetmiştim seni. La minöre döndü. Taştı gözyaşım. Do majöre döndü. Si majörle kapattı. <coughs> Arkadaşlar buraya kadar yapmaya çalıştığı şey şu aslında. Parçanın yapmaya çalıştığı şey şu. Biz buna müzikte marş armoni diyoruz. Marş armonik diyoruz. Yani bu aslında şu. Birbirini tekrar eden melodiler. Yani şu fark etmişsinizdir, anlamışsınızdır. Şu oluyor. Yani çoğu parçada bunu duyarsınız. Şimdi akorlar şu şekilde. Buradan da çalabilen arkadaşlar için. Yağmurlu bir gündü. Re majör geldi burada. Sol majör. Do majör, la minör. 7. Do majör, si majör. Ya da Si7 yapabilirsiniz. Evet, buraya kadar bu böyle. Tekrar çalıyorum. Şarkının olduğu temposundan. Yağmurlu bir gündü. Tıpkı bugün gibi. Kaybetmiştim seni. Taştı gözyaşım, karıştı yağmura. Bensizdin yıllarca. Aynı şekilde geliyor. Sen neyi aradın? Sevgiyi buldun mu? Yabancı kollarda mutlu oldun mu? Nakarata geldik. Sensiz yıllarda re majör. Yaşadım sol majör kalma do majör. Sensiz yıl la minör si majör unutmadım. Burada artık mi majörü tamamlıyor. Sensiz yıllarda sonra ararda sorarsın diye alınmadım.
Yağmurlu bir gündü, tıpkı bugün gibi. Evet, bu bu kadar. Bu parça zaten kısa bir parça görünüş itibariyle. Dinlerken de aynı şekilde sadece baştan iki kere geliyor ve bitiriyor. Başka bir ayrıntısı yok. Çok da güzel işlemiş sevgili Kaan. Çok da güzel yapmış. Şimdi ben bu ritimde 4 dörtlük ritim kullanıyorum arkadaşlar. 1 ta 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 ta. Yağmurlu bir gündü, tıpkı bugün gibi. Ama başında aslında şöyle yapmış o. Yağmurlu bir gündü, tıpkı bugün gibi. Kaybetmiştim seni, taştı gözyaşım, karıştı yağmura. Sensizdin yıllarca, sen neyi aradın? Sevgiyi buldun mu yabancı kollarda, mutlu oldun mu? Sensiz yıllarda yaşadım sanma, sensiz yıllarda unutmadım seni, sensiz yıllarda belki arar da sorarsın diye alınmadım. Evet arkadaşlar, siz de evde yapmaya çalıştığınız, çalışmaya çalıştığınız parçaları bana atabilirsiniz. Dinlerim, yorumlarım, yanlışlarınız varsa düzeltebilirim. Benim yanlışım varsa lütfen siz de beni düzeltin. Hocam burada şu var, şurada şu var, burayı yanlış yaptın şeklinde bana da yardımcı olmuş olursunuz. Atlamış olabilirim bir şeyleri. Şimdi arkadaşlar bu parçaları çalışırken tabii ki ben şimdi bu parçaları dinledim daha öncesinden ama yani tutup en baştan bir parça çalıştığınız zaman ilk önce o parçayı dinlemeniz gerekiyor. Yani hiçbir zaman bir parçaya hadi abi hemen başlayalım yapalım olmasın, yapmayın bunu, sakın yapmayın. Çünkü bu emeğe de yazık bir durum. Arkadaşlar oturun bir dinleyin parçayı. Oturun açın, oturun dinleyin. Yani ben genelde bir parçayı yapacağım zaman, bir parçayı çalışacağım zaman ben saatlerce dinliyorum. Yani günlerce dinliyorum. Çünkü artık o melodiler kafama işlesin istiyorum. Çünkü öyle yapmışlar ve bir nedeni vardır bunun öyle yapılmasının. Tabii ki coverlar oluyor, şeyler oluyor. Ben de şimdi bir cover'dan dinledim ama daha ayrıntılı olabildiği için oradan dinledik. Lütfen siz de bunu Bunları çalışırken daha öncesinde dinleyin. Artık kulağınıza yerleşsin. Yani ha deyin ya şu şu şuradaydı, şu buradaydı, şu şuradaydı. Yanlış anlaşılmasın. Ben de bu parçayı sizinle çözümlüyorum. Daha öncesinde parçaya bakmamıştım. Sadece dinlemiştim parçayı. Bunu bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Bugünlük dersimiz bu kadar. Lütfen dediğim gibi siz de çalıştığınız parçaları, yaptığınız parçaları bana atabilirsiniz. Ben dinleyip yorumlayabilirim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.